Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model anlatacağım. Bu modelimden ne yapabilirsiniz? İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz etol şal yaparsınız hanımlar. İsterseniz bluz yapabilirsiniz. Ben şöyle Alize Angora ile çalışacağım. Siz isterseniz koton türü iplerle de yapabilirsiniz. Bebe yünüyle de yapabilirsiniz. Bebe yünüyle yaparsanız bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz çok güzel hem de çok kolay bir model anlatacağım. Dediğim gibi ipim Alize Angora Gold krem kullanacağım. Şöyle tığım dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. Ben buna alışığım, bunu kullanıyorum. İsterseniz siz alışık, elinizin alışık olduğu bir tığınız varsa kullanabilirsiniz. Yoksa da şöyle iplerin üzerinde zaten öneride bulunuyorlar. İsterseniz şişle de tığla da burada hangisiyle örecekseniz zaten önerilerde genellikle iplerin üzerinde bulunuyor hanımlar. Şöyle iplerimi kenar, ipimi kenara alayım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle ilk zincirime girip şöyle bir halka oluşturuyorum. Battım bu şekil. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Halkamın içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum hanımlar. bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. üç tane trabzan daha. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın zincirimin içine giriyorum ve şöyle üç tane trabzan. bir, iki zincir, aynı yere battım, üç trabzan daha. Şöyle altına şöyle süt taşı yapacağız hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, döndüm. Aynı şekilde üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve döndüm. Süt taşımızı bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Ben süt taşlarımı bana yetecek kadar model anlatabileceğim kadar yapacağım hanımlar. Herhangi bir ölçü vermiyorum. Siz kime ne yapacaksınız ona göre ölçünüzü alırsınız, yaparsınız hanımlar. Ben bunu bana yetecek kadar yapıp geleyim, beraber modelimizi kuralım inşallah.
Evet hanımlar, şöyle bu kadar benim için yeterli model anlatımım için. Şöyle süt taşımı yaptım. Dönüyorum. Sık iğne ile ilk trabzanın tepesine şöyle batıyorum. Trabzanların tepesine tek tek batıp sık iğne ile karşıya geçiyorum hanımlar. Şöyle zincirin içine iki tane, şöyle bu şekil, şu kenarımızın düzgün gelmesi için hanımlar. bir iki üç zincir çektim, ipimi doladım. Bakın ilk yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir iki üç dört beş tane trabzan, zincirimle beraber altı tane trabzanım oldu. bir iki üç dört beş altı tane trabzanım oldu hanımlar. Şöyle e, yelek yaparsak şöyle ön lastiğini düz yapmak istedim. Onun için bu şekil yapıyorum hanımlar. Ön lastiğimiz, ön bandımız, yeleğimizin ön bandı olarak burayı bu şekil yapıyorum hanımlar. bir iki zincir çektim, ipimi doladım. Şu yuvamın içine giriyorum. bir iki üç tane trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım. Tekrardan şöyle bir iki üç trabzan. Araya bir iki zincir çekiyorum, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine geçtim. bir iki trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıp iki trabzan da. bir iki zincir, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine giriyorum. bir iki üç bir iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. üç trabzan daha. bir iki üç bir iki zincir çekiyorum arada hanımlar. İpimi doladım, diğer yuvama geçtim. bir iki trabzan, bir iki zincir, aynı yere battım. iki trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım, diğer yuvama geçiyorum.
iki, üç, bir, iki zincir, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Tekrar buraya iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde bir ikili trabzan yapıyorum. Bir üçlü trabzan hanımlar. Şunlar model, model olacak. Burada ara olacak hanımlar. iki, üç trabzan. bir, iki zincir. Aynı yere üç trabzan daha. bir, iki zincir, ipimi doladım. Diğer yuvamın içine giriyorum. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Şöyle ipimi doluyorum. Şu zincirimin yuvamın içine giriyorum. Buraya da şöyle bir trabzan yapıyorum hanımlar, kenarımın düzgün gelmesi için. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Şöyle kenar da süt taşı yapıyorum hanımlar. Şu yeleğimizin yelek yaparsak ön modelimiz, şurası da kenar modeli. bir, iki zincir, iki trabzan. bir, bir zincir çektim, ipimi doladım hanımlar. Şöyle modelimi şu şekil çevireceğim hanımlar. Şu şekil, bakın şuradan, bakın şöyle şuradan trabzanımı şöyle beline dolayacağım. Bir trabzan yaptım. Aynı trabzanın beline doladım. iki, aynı trabzanın beline doladım. üç tane trabzan yaptım. İpimi doladım, zincirimin içine giriyorum. Bir zincirin içine yapıyorum. iki, üç. Toplam altı tane trabzanımız oldu hanımlar. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Yine zincirin içine üç tane trabzan. bir, iki, üç. İpimi doluyorum. Bakın burada yine üç tane trabzanımız var hanımlar. İlk trabzanın yine şöyle beline doluyorum.
bir, iki, üç. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Arada süt taşı yapıyorum hanımlar. Şöyle bir, iki, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım hanımlar. Şöyle modelimizi çeviriyoruz. Bakın şöyle çeviriyoruz. Şuradan batmıyoruz. Şu arada ortadan bakın hanımlar. Şöyle ortadan şöyle trabzanımızın ilk trabzanımızı buradaki zincirimin yanındaki trabzanın beline doluyorum. Bu şekil. Şöyle bir, aynı trabzanın beline iki, üç. İpimi doladım, zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir, ipimi doladım, yine zincirin içine üç tane trabzan. iki, üç. İpimi doladım. Bakın önüme gelen ilk trabzanın beline doluyorum. Buraya da üç tane trabzan. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. bir, iki, iki zincir, iki trabzan. İpimi doladım. Bakın hanımlar şöyle önümüzde şöyle çeviriyoruz tığımızı şu zincirin içinden böyle ortadan hanımlar bu taraftaki ilk trabzanın beline doluyoruz. bir, iki, üç. İpimi doladım zincirin içine bu sefer. üç tane de buraya bir, iki, üç. bir, iki zincir, ipimi doladım. Yine üç tane trabzan, bir zincirin içine iki, üç. İpimi doladım. Önüme gelen ilk trabzanın beline üç tane yine trabzan, bir, iki, üç. Toplamda on iki tane trabzanımız oluyor hanımlar. altı tane yapıyoruz. iki zincir, yine altı tane bir zincir çektim ve bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Ben bunları da yapıp gelin beraber devam edelim.
Evet hanımlar, buraya geldim. Yine burada bir zincir çektim ve altı tane trabzanı var. Trabzanımı yaptım. Geldim şimdi üç zincirimi çektim, ipimi doladım, dibindekine değil bir sonraki trabzana batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir iki zincir çektim, ipimi doladım. Bakın iki zincir çekmiştik modelimizin ortasında. İçine giriyorum. bir iki üç üç tane trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Tekrardan üç trabzan yapıyorum. bir iki zincir, ipimi doladım. Şu aradaki süt taşının içine giriyorum. bir iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan, bir iki zincir, ipimi doladım. Bakın modelin içine giriyorum. üç tane. Birinci sırada yaptığımızın aynısı hanımlar. bir iki üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, bir iki zincir ve aradaki süt taşımı yapıyorum. Modelimiz bu şekil bu sırada ilerliyor hanımlar. Ben bunu bu sıramı da bu şekil sıra sonuna kadar ilerlettim. Sonra beraber devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Süt taşımı yaptım. Kenar ipimi doluyorum. Şöyle zincirime batıyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum bu şekil hanımlar. Kenarımızın düzgün gelmesi için. bir iki üç zincir çektim, ipimi doladım ve tekrar süt taşımı yapıyorum. iki zincir, iki trabzan. Burada hanımlar bir zincir çekiyorum, ipimi doladım. Bakın aynı şekilde modelimizin şu ikinci sırasını tekrar yapıyoruz. Bakın şöyle böyle düzünümüzde şöyle çeviriyoruz. Araya giriyoruz şu zincirli yerden. Şöyle ilk trabzanımızın beline giriyoruz ve üç tane trabzan bu trabzanın beline yapıyoruz. bir iki üç. İpimi doladım, zincirimin içine girdim. bir iki, üç, bir, iki zincir, ipimi doladım. Zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, ipimi doladım. Önüme gelen ilk trabzanın beline doluyorum. bir, iki, üç, bir zincir çektim. İpimi doladım. Aradaki süt taşımı yapıyorum. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan şeklinde süt taşımızı yapıyoruz hanımlar. Bu modelimiz şöyle üç boyutlu oluyor hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Tekrar bakın modelimizi şu şekil çeviriyoruz. Şöyle buradan zincirin içinden giriyoruz. Önümüzdeki ilk trabzanın beline dolayıp üç tane trabzan buraya yapıyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım. Zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, bir, iki zincir, ipimi doladım. Zincirin içine girdim. bir, iki, üç. İpimi doladım. Diğer zincir, trabzanın beline doladım. üç tane trabzan da buraya hanımlar. iki, üç. Bir zincir, ipimi doladım. Aradaki süt taşımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bakın. Modelim hem kolay hem de güzel hanımlar. Ben biraz daha bu şekilde modelimi ilerlettim. Bir sonraki sıra yine bunların şu modelin içine üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan o şekilde ve tekrar bu şekilde devam ediyor. Artık kendini tekrarladığı için ben bunu kamera arkasında biraz daha ilerlettim. Modelim tam ortaya çıksın, son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın modelim son hali bu şekil. Şöyle Çok güzel bir model, hem de çok kolay. Şöyle modelimizin arka yüzü de bu şekilde duruyor hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımda anında haberdar olursunuz. Şöyle videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Buraya kadar izlediğiniz için de tekrar teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.